Merhabalar YouTube. Unity C Sharp derslerinin bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bu bölümde yok etme, destroy komutundan bahsedeceğiz ki genel olarak oyunlarda bir şeyleri oluşturma ve yok etme en önemli fonksiyonlardan biridir. O yüzden bunları bahsetmenin önemli olacağını düşündüm ve hadi hemen destroy'dan başlayalım. Öncelikle destroy'u kullanmak için tek yapmanız gereken şey buraya bir destroy yazmak ki genel olarak start fonksiyonunun içine yazılır veya etkileşim durumu varsa ki onlardan daha sonra bahsedeceğiz. Onun içine yazılabilir ama biz start'tan başlayalım, start'a yazalım. Buraya parantezi açık kapa yapıp böylece işlemi bitirebiliyoruz. Ama böyle yaptığımızda bize soruyor, neyi yok etmek istiyorsun sen? Buraya herhangi bir şey yazabiliriz. Kendi nesnemize, kendi objemize yok etmek istiyorsak buraya GameObject yazıyoruz. Eğer başka bir şey yok etmek istiyorsak mesela etiketini yazabiliriz, ismini yazabiliriz ya da bir nesnenin çocuğudur onu yazabiliriz. Onun dışında etkileştiğimiz nesnedir onu yazabiliriz. Buraya yani ne yazarsanız onu yok edersiniz. Bunu kaydedelim ve hemen bir gösterelim. Bu arada çocuk durumunu da hemen göstermek için şöyle yapmıştım. Burada herhangi bir nesnenin altındakine çocuk obje deniyor. Üzerindekine de ebeveyn obje deniyor. Haberiniz olsun. Bunu da söyleyeyim. Ve çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi anında yok oldu. Hatta belki de belki de belki de şuraya şöyle yapmak daha doğru olacaktır. Boş obje değil de bir tane küp oluşturalım. Ekranda görülsün şöyle. Tabii kamera açısında görülüyor mu ona da bir bakalım hemen. Evet, kamera açısında görülüyor. Tamam, bu game objeyi silelim artık. Bu kübümüzün içine scriptimizi atalım şöyle ve çalıştıralım. Gördüğünüz gibi anında yok oldu obje. Tabii bunu şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Mesela oyununuzu kurdunuz. Silah karaktere çarptı, mermisi çarptığı anda ölmey yani yok olmayacaktır elbette. Öncelikle bir düşme animasyonu olur, ölme animasyonu olur falan. Mesela diyelim ki bu beş saniyelik bir animasyon olsun. Burada tek yapmanız gereken şuraya virgül atıyorsunuz ve yanına beş yazıyorsunuz ya da mesela beş buçuk saniye olsun, beş nokta beş F diyorsunuz. Böylelikle bu kadar süre bekledikten sonra yok et diyebiliyorsunuz. Hadi bunu da gösterelim. Sahneyi açıyoruz. Şimdi beş buçuk saniye bekliyor ve beş buçuk saniyenin ardından yok oluyor gördüğünüz gibi. Bu sırada işte animasyonunuzu yapabilirsiniz, başka şeyleri yapabilirsiniz. Hepsini istediğiniz gibi ekleyebilirsiniz. Kısaca Destroy'un içine Yok etmek istediğiniz nesnenin ismini yazmanız gerekiyor. Bunun için GameObject kullanıyoruz. GameObject'in unutmayın baştaki G harfi küçük, O harfinin büyük olması lazım. Bu şekilde yazılıyor bu. Onun dışında başka bir nesneyle etkileşime geçmek, onu yok etmek istiyorsanız eğer, mesela etiketini kullanıp yok edebilirsiniz, ismini kullanıp yok edebilirsiniz veya etkileştiğiniz bir nesnedir, yani çarpıştığınız bir nesnedir. Çarptığınız nesneyi yok etmek isteyebilirsiniz veya çocuğu, ebeveyni vesaire yok etmek isteyebilirsiniz. Bunları buradan ayarlayabilirsiniz. Aynı zamanda animasyonun süresini vesaire de yana yazabilirsiniz. Tabi illa animasyon olmasına gerek yok. Mesela bir kurşun çıktı, kurşunu oluşturdunuz. Kurşun havada beş saniye ilerledikten sonra yok olacaktır mesela. Bunları da buradan yazabilirsiniz. Ve bu bölümde bu kadardı. Hadi bir sonraki bölümde görüşürüz.